Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun güzel yüce selamı ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ve kendisinin üzerine olsun diyoruz. Hepinize selamünaleyküm benim güzel kardeşlerim. Sizlerle birlikteyiz. Tuncay Çiftçi ile Hoş Sohbetler sizlerle birlikte. İnşallah e, güzel bir gece olur, güzel bir gün olur. Dünyanın her neresinde kardeşlerim beni izliyorsa hepsine selam ediyorum. Allah Celle Celaluhu selamı hepinizin üzerine olsun kardeşlerim. Evet, e, her gün bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Aslında e, kardeşlerimizle birlikte çok güzel şeyler yaşıyoruz. Ama tabii ki dünya her şeyin tecelli yeri olmadığı için bu dünya her şeyin tecelli yeri değil biliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu bunun için cenneti bize e, nasip etmiş. Cennette Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kazanabilirsek her şeyi en güzel şekilde yaşayacağız benim kardeşlerim. Bunun için de çalışacağız. Allah Celle Celaluhu'yu seviyoruz. Tabii ki bize bir cennet verecek diye illa şunu yapalım böyle değil. Allah Celle Celaluhu bize neyi nasip ettiyse, neyi layık gördüyse onu canla başla başımızın üzerine yeri var. En hayırlısı nasip etsin. İnşallah en güzeli nasip etsin hepimiz için. Oğul uşaklarınıza hepsine de isteklerinizin en hayırlısı nasip eder inşallah. Allahum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet kardeşlerim. İnşallah bakalım e, yavaş yavaş biraz dinleyeceğiz. Estağfurullahlar söyleyeceksiniz. Bakın tekrar tekrar bağlantılara dikkat edin, canlı bağlantılara. Orada kardeşlerimize diyorum ki ne kadardır izliyorsunuz? Estağfurullah söylediniz mi? Tamamladınız mı? Hastalar ne söylüyorlar sonra? İşte o, o diyor ki <laughs> başka başka şeyler. Hayır, iyileştiğini duyuyor musun? Evet, duayla iyileştiğine inanıyor musun? Diyorlar ki evet, ha tamam, şimdi fayda göreceksin. Hadi bakayım ayrılma. Tekrar bir dua ve Allah Celle'nin izniyle cevaplar. Hepiniz kim izliyorsa, takip ediyorsa Müslüman sabırlı olmalı. Dinimizin yarısı sabır, yarısı şükür. Sabırlı olmalısınız. Sabırlı olunca benim güzel kardeşlerim, şükredince bol bol, la ilahe illallah söylediğinizde kırk gün Allah Celle'nin izniyle bakın hızlı bir şekilde geçti. Dörtte biri geçti. Hemen hemen değil mi? Allah Celle'nin izniyle. İnşallah kardeşlerim güzel bir şekilde estağfurullahlar gelsin ve cevap alacaklar. Çok büyük, çok güzel cevaplar alacaklar Allah Celle'nin izniyle. Şimdi kardeşlerimiz hep mesajlar attılar. Burada ben bakacağım şimdi mesajlara. Onların mesajlarını burada görüyorum.
Vardım, kişim vardı. Herkes arasını çatılar.
Şimdi bakıyorum şimdi mesajlarına. Burada Emine adında bir kardeşimiz hemen az önceki attığım bu klibin altına söylemiş. Şimdi okuyorum, tamam mı? Ne isteği var? Bu yorum bölümünde olan bu mesajlar safra polibi için, oğlum için diyor. Ve diğer oğlumun dersi için dua istiyorum diyor. Tamam Emine kardeşim. İnşallah diğer kardeşlerimiz de ve Rabbimin yolunu bulmak, hidayet ermek istiyor ve en hayırlı içine bulmak istiyor. İnşallah diyelim kardeşim. Hep beraber. Mehmet Miraç ve gönlümüzdeki hayırlı muratlar için dua istiyorum diyor. Tamam Mehmet kardeşim. Hep beraber Allah Celle isteyeceğiz. Her şey Rabbimize. Hep beraber dikkatli olalım. Burada Ceylan'mış ismi. Azerbaycanlı herhalde. Azerbaycan'a selam ediyorum. Akşamın hayır yazmış. Hayır, hayır. Akşamınız hayır inşallah. Burada da fayda gördüm diyor bazı kardeşlerimiz. Şükür ediyorlar, hamd ediyorlar. Burada Yasaman diyor bir kardeşimiz. Gene Azerbaycanlıdır herhalde. Her tarafında hasta diyor. Yüksek tansiyon, ayaklarım ağrıyor. Bana dua et. Tamam. Çetinlikler çok önceden diyor. Tamam kardeşim, teşekkür ederim şimdiden. Tamam, Allah Celle razı olsun. Hep beraber Allah Celle siz hepiniz memnun olacaksınız Allah'ın izniyle. Merak etmeyin. Burada elhamdülillah diyor. Güzel güzel şeyler yazmışlar. Yol yürüyebilmiyorum diyor yine bir tane kardeşimiz Azerbaycan'dan. Gönlümdeki e, Ebrar kardeşimiz e, gönlü, gönlümdekiler için Rabbimin huzurunda tertemiz olabilmem için, sağlığım için. Tamam kardeşim. Beraber Allah Celle'ni isteyeceğiz. Hep beraber. Burada bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum tekrar. Maddi sıkıntılarımızdan kurtulduk diyor duamız. Ay Yıldız diye bir kardeşim sıfır dört. Şu an diyor ki dua istiyorum. Amcam kanser diyor, midesinde diyor, bağırsaklarında tümör var. Tamam kardeşim. Burada Şükran diyor ki e, oğlumun çocuğu olması için dua istiyorum Allah rızası için diyor. Eşim de bütün hastalıklar için dua istiyormuş. Burada Suna Taş'ın bir kardeşimiz yazmış. Hamdolsun diyor. Ben de dualarınızda şifa bulanlardanım elhamdülillah. Migrenim vardı. Sayın Tuncay Çiçek'ten dua aldım. Elhamdülillah on iki yıldır doktora gitmedim. İyiyim diyor.
Elhamdülillah. Şimdi dua gelsin. Tam canı gönülden isteyin. Benim kardeşlerim Allah Celle Celaluhu'dan isteyeceğiz hep beraber. Estağfurullah, çok çok estağfurullah. Ve canı gönülden duamızı edeceğiz. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle güzel cevaplar alacağız. Olur mu benim güzel kardeşlerim? Tam canı gönülden estağfurullahlar. Canı gönülden gelsin Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Hadi bakalım. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Allah Celle Celaluhu hepimizi affetsin. Tüm sıkıntılarımızı kaldırır. Hastalarımıza, hastalıklarımıza, hepinize Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Allah Celle Celaluhu merhamet eylesin. Bütün hastalıklarınızı kaldırsın. Aile saadeti, huzur, her iki cihan saadeti nasip eder. Allah Celle Celaluhu tüm dünyadaki savaşlardan, deccaliyetin, şeytanın tüm tuzaklarından, Allah Celle Celaluhu bütün bu virüslerden, kötülüklerden ümmeti Muhammed'i, bütün Müslümanların kardeşlerimizi korusun. Müslüman olmayanlar da Müslüman olmayı nasip etsin. Cemallığa nasip etsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha benim güzel kardeşlerim. Hep beraber Fatiha okuyalım. Ve hemen ardından yeni yeni dualara gelecek. Bu videonun yorum bölümüne Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hemen yazın. Ne istekleriniz varsa tekrar dua edeceğim Allah'ın izniyle. Tamam mı? Hadi bakalım.